Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, oyuna yeni başlayan arkadaşlar ve kendini geliştirmek isteyen, abi mapleri öğrenemiyorum, işte çözemiyorum, oyunda nasıl gelişebilirim, daha hızlı bir şekilde mapleri öğrenebilirim, daha fazla aim'imi geliştirebilirim vesaire, bunlarla ilgili çalışmalarımızı anlattığımız bir video olacak. Yani yeni başlayanlara ve orta seviyede olup kendini daha fazla hızlı geliştirip mapleri öğrenip e, rank'a daha üst seviyelere çıkmaya çalışan arkadaşlara anlatacağımız tarzda bir video olacak. Arkadaşlar ilk operatörleriniz yoksa sanırım buradaki görevleri yaparak operatörleri aktif edebiliyorsunuz. Ee, ücretsiz bir şekilde. Biz normalde bütün hepsini işte e, sanırım yirmi beş bin, yani şu anda en son çıkan yeni operatörleri aldığınız kredilerden aldık. İşte buradan yirmi beş bin alıyorsunuz. Ee, operatörlerin özelliklerine ve hakimiyetlerine, yani öz-, operatörlerin özelliklerine de hakim olmak bir şekilde önemli. İkincisi aim'iniz önemli. Üçüncüsü takım oyununuz önemli. Benim vereceğim taktik de özellikle map bilgisi ve map'in konumlarını işte roamlamanız gerekiyorsa, yani dışarıda gezip rakiplerinizi vurmanız gerekiyorsa ona göre bir setup yapacaksınız. E, defans, yani site'da oturup site'ı koruyacaksınız, bölgeyi koruyacaksınız. Ona göre bir setup farkındalığı için neler yapabiliriz onlardan bahsedelim. Şimdi ilk başta e, bu pazar günleri biz e, izleyici oyunları vesaire yapmayı düşünüyoruz. Bunun üstüne, bu izleyici oyunlarının üstüne hani YouTube'dan isteyen arkadaşlar e, şöyle yapabilir. Kick'e gelip Kick'ten bana der ki abi biz mesela beş kişiyiz veyahut da işte örnek veriyorum e, birkaç kişi kafasında belirler. Bunu off stream'de yapabiliriz. Hani pazar günü değil de farklı bir günde zamanlayarak işte yapay zeka ile girip oyunun temel hatlarını işte nasıl daha spesifik daha iyi oynanabilir. İşte bunu zaten izleyici oyunlarını biraz o yüzden yaptık. İşte Casual'da oynayabiliriz, Ranked'da oynayabiliriz. Burada biraz daha performansınıza bakıp abi ne yapsam daha iyi olurdu kısımlarını da tartışarak e, geliştirme tarzında da kullanabiliriz izleyici oyunlarını. E, Pazar günleri Kick'te canlı yayında oluyoruz. Özellikle her gün açmaya çalışıyorum artık. E, arada birkaç gün bir es veriyorum. E, onun dışında YouTube ve şeyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Videoları beğenip paylaşırsanız da e, onun için daha fazla hangi farklı tarzda videolar yapmam gerektiğini fark ediyorum. Kanalı biraz daha bütün oyunların üstüne kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne görmek istersiniz onları yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Şimdi e, benim tavsiyem arkadaşlar map'i çözmek ve bölgeleri çözmek için bakın burada diyor ki landmark değil de map'teki, yani haritadaki bölgelerin isimlerini öğretiyor size. Ama ben burada daha fazla her şeyi öğrenmek istiyorum abi. Map'i, adamların bulunabileceği pozisyonları her katta hem aim'imi geliştireyim, hem koşturayım, hem kafamda görsel bir hafıza oluşsun. Yani rakipler burada olabilir ya da rakip burada olmayabilir. Kafanızda şimdi biraz onu oynarken anlatacağım. Ee, özellikle geniş bir map tercih edelim. Yani mesela Benim ilk tavsiyem rank map'lerini, mesela random rank map'leri diyor mesela buradan. Ben büyük olanla başlayayım. Mesela layer'ı çok fazla kişi bilmiyor. Hem layer'ı görmüş olursunuz ki mesela benim de e, isim olarak mesela sıfır bilgim var layer'da. Hani çok az birkaç odayı biliyoruz ya da objektifin tersine göre söylüyoruz. İşte mesela bazı yerler yeşil oluyor. Map'in renklerine göre de ta, e, info verdiğimiz oluyor. Ya da mesela main stairs diyoruz. Merdiven, ana giriş merdivenlerine main stairs diyoruz. Onları vesaire size göstermiş olalım. Layer'la başlayalım mesela bu sisteme. Şimdi oyunun sesini bir kısacağım ilk. Hani sizde gerçi geliyor sanırım böyle oyunun sesi ama kontrol edeyim hemen. Bendeki çalışıyor ama sizdeki niye çalışmıyor? Onu çözemedim. Bunu defans tarafında nasıl oluyoruz lan biz? Şu an çözemedim arkadaşlar. Bunu defans kısmında mı yapmışlar ama anlayamadım. Oyunun sesi var mı size bakayım? Oyunun sesini kısayım ki daha fazla rahat olun. Ha, şey fark etmiyormuş arkadaşlar. Hangi bölgede olup olmadığımız fark etmiyormuş. Diyor ki bakın ilk kata git. İlk kattaki e, rakipleri vur diyor mesela bakın. İlk katımız burası en üst kat. İkinci kat diye geçiyor yani. İlk kat buradan başlıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bölgeleri çekiyorum bak tak. Olabildiğince mesela burada şeyi de görüyorsunuz. Sol altta damage received kısmından hiç damage yemeden yapmaya çalışın. Olabildiğince daha iyi olur sizin için. Mesela bu bölgeleri de öğrenmek istediğiniz zaman, bölge isimlerini öğrenmek istediğiniz zaman eğer takımla oynuyorsanız mesela profesyonel bir seviyede hem rank kasmak istiyorsunuz hem e, bu mapler mesela Pro League vesaire şeyde var. Turnuvalar modlarında var. Bölge isimlerini öğrenmek istiyorsunuz. Mesela aşağıdaki şu orta kısımda gördüğünüz silahımızın olduğu yerde one F Reception diyor. Burası resepsiyon diye geçiyor. Mesela burayı e, şöyle daha spesifik infolaştırabilirsiniz. Resepsiyon desk mesela. Burası resepsiyonun resepsiyon desk'te dediğiniz zaman anlaşılır. Mesela şunlar rokete benziyor. Mesela rokette adam. Adam rokette dediğin an direkt aklınıza burası canlanır. Anladınız mı? Böyle spesifik info. Mesela burayı zaten main stage olarak gösteriyor bakın. Ama siz böyle spesifik infolarla işte roket mesela keres. Kereste de mesela adam. Oraya keres dediğin an mesela bunu aklında tutarsın, anladın mı? Ortası lobinin ortası mesela resepsiyon demek yerine kereste adam. Ama spesifik kendiniz info kurmanız daha önemli. Mesela bu şekil corner checkleyerek arkadaşlar hem corner checklemelerinizi geliştirebilirsiniz. Bakın ilk katı şu an checkliyorum. Bakın bu oda security room'muş.
Corner checkleyerek gidebilirsiniz. Mesela bu C I Cube eğitimi olarak geçiyor. Corner'ları açarak checkleme mesela bu şekil. Mesela sonra buraya bakacaksın, temiz. Burayı checkleyeceksin full bir. Gibi. Anladınız mı? Mesela bunu corner checkleme olarak geçiyor bu tarz checklemeler arkadaşlar. Corner'ları checkleye checkleye gideceksiniz. Bu arada giderken de yani acele etmeden, hani biz bunu T-Hunt'ta yapıyorduk. Terörist Hunt modu vardı. Bunu aynı mantık düşünüp hem aim'inizi çalışmaya hem zihninizde bölge isimlerini ezberlemeye odaklanarak yapabilirsiniz. Mesela bank koridor diyor burasına. Checkledik. Mesela bak. Mesela medical hallway diyor. Medical mesela burası. Gördünüz mü? Bakıyoruz, buralar boş. Medical'ın bu rotasyondan bir daha bakalım. Gibi mesela bir de bunda şöyle bir avantaj var. Adamları bulamayacağınız noktaları falan görmüş oluyorsunuz bunda. Yani çünkü mesela buralarda random adamları bulamazsınız. Ama siz burada ne kadar damage yemeden böyle bu şekilde alıştırırsanız kendinizi, hem corner peekleme olasılığınız gelişiyor, hem quick peeklemeleriniz gelişiyor. Hepsi gelişiyor, anladınız mı? O yüzden e, dikkatli oynamak yani şeyinizi de geliştiriyor. Olabilecek potansiyel adamların yerini, mesela bu odaya girdiğinizde adam nerelerde olabilir? İşte şurada olabilir. Normal oyunda. Buralarda olabilir. Ve buradaki malzemeleri ezberlemiş olursunuz. Burada bu var, burada bu var. Bu adam olup buna bazen sıktığımız oluyor. E sen diyeceksin ki bu adam değil. İşte şurada adam burada pusabilir. Tak, buradan kalksa kaldırsa kafayı şurada yatıp kaldırsa vurabilirsiniz falan. Bu tarz beyninizde ezber lokasyonları geliştirmiş oluyorsunuz. Şimdi ikinci kat temizliğine başlayalım. Mesela bathroom'u çektirdin. Bunu şöyle düşünebilirsin. Mesela main stage'den rush atıyorsun şu an. Mesela buralarda rotasyon çok high competitive seviyelerde açık oluyor buradan. Ki bathroom hızlıca rushlayıp işte bölgelerin kontrolünü almasın diye. Checkledin. Sonra nereye çekeceksin? Burayı checkleyeceksin. Tak. Başladın checklemeye. Sonra burası objektif oluyor. Site oluyor burası. Bomba site oluyor. Bak adam burada, gördün mü? Checkledin. Yavaş yavaş açtın koridoru bak. Şunların arkasında pusmuş oluyor ve sarı hedef yani gözükmesi zor gerçekten. Map de biraz sarı fark ediyorsanız. O yüzden böyle checkleye checkleye peekleyeceksiniz böyle. Sonra mesela burada olabilir belki diyeceksin. Boş. Site boş mesela şu anda. Şu an burayı checkleyerek gideceksin. Şurada genellikle rotasyon oluyor. Mesela burayı açalım. Açtın. Mesela burada rotasyon olsa şu an bunların burada olduğunu göreceksiniz. Anladınız mı? Bu rotasyonları kendinize göre açıp sınırsız tekrarladığı için elli dakika boyunca çalışırsanız kafanızda açıları kapatmış oluyorsunuz bu şekilde. Mesela her açıyı kapatarak böyle gideceğiz.
Checkledik, burayı checkledik. Devam. Bu şekil corner checkleyerek temizlemiş oluyorsunuz. Mesela ben her girdiğimde bura reinforced oluyor genellikle. İlk buraya bakarım şöyle bir shield'la, sonra buraya bakarım. Niye? Çünkü burada pusmaz genellikle, bu tarafa pusar. Daha geniş olduğu için. Bunlar mesela şeyde e, insan psikolojisi ve şeyi araştırmalarını da biraz izlediğimden kaynaklı onları fark etmiş oluyorsunuz. Nasıl diyeyim size? Açının avantajları. Mesela adam burada kendini sıkıştırır burada oynasa. Niye? Çünkü buraya kaçabilecek yeri yok. Arkasına burada rotasyonu olması lazım. Yoksa buradan geçeceği zaman siz bunu vurursunuz. Genellikle ki biz rotasyonu e, şuradan açıyoruz. E, ben tam tersini yapıyorum yani. Buradan gerekirse kapıdan, gerekirse buradan peekliyoruz. Yani şöyle düşünün. Benim yaptırdığım setuplarda şimdi tak, takım arkadaşımız buradan peekleyeceği zaman e, şu şekil yardım edebiliyor bana, bakın. Bunu biliyor. E, şimdi zaten biz şunu bekliyoruz. Yani ben bu tarafa geçiyorum. Buradan buradan da adam bana gelebiliyor. Yani ya takım arkadaşımız geri çekilip bu karşıyı koruyacak. Ben burayı böyle pompalıyla yakın koruyacağım. Bunlar da mesela işte C I Cube, yani Close Quarter Battle diye geçiyor. Bu yakın savaşı çözmeniz de gerekiyor. Bunlarla ilgili e, profesyonel insanların gerçek hayattaki yaptığı şeyleri izlemeniz sizin için daha iyi olur. Niye? Çünkü mesela şimdi burayı check derken ilk bu çıkacağı belli. Ondan sonra adam bunu mesela böyle tam şey yapıyor mesela, kendini açmadan şöyle en geriden şöyle peekliyor mesela. Yani bu zaten başka bir sanat bu mesela baktığınızda bunu e, buralarda işte böyle practice ederek yavaş yavaş kendinizde oturtarak geliştirebilirsiniz. Mesela ilk katta tekrar görevimiz, en alt katı da mesela verse çok daha iyi olur mesela bu çalışmamız için. Hem birlikte çalışmış oluyoruz bakın şu an. Burada nasıl bir rotasyonu? Sonra iki kere demek yedik. Ölmedik ama gibi mesela. Bakın bu, bu senaryolarda böyle üç tane adamı imkansız bulmanız hayatta. Buralarda böyle adamları bulmanız. Burada mesela artık kontrollemeleri işte nasıl rahat ediyorsanız, yani mesela normalde buradan girdiğinizi varsayın map'e. Girdik, checkledik, bunlar boş. Şimdi burayı checkledikten sonra ne yapacağız? Burayı kontrol etmeye başlayacağız yavaş yavaş ama burayı kontrol ederken buraya gireceğiz işte. C I Cube'ün temel mantığı bu. Ya da bu, bunu yaparken şuradaki kapıdan bir arkadaşınız girip o karşı kapıyı koruyacak. Mesela bizim çoğu profesyonel maçlarımızda yaşadığımız sorun bu oluyor. Mesela ben bunların çoğunu e, hem çok fazla simüle ettik. Gerçek savaş oyunlarında da oynadığımız için Squad'da, Escape from Tarkov'da, işte realistik oyunlarda oynadığımız zaman bunları korumazsak biz ölüyoruz ya da takım arkadaşımızı öldürtüyoruz. E şimdi ben bunu korumasını bekliyorum karşıdan gelen arkadaşımın. Korumuyor.
Ee, adam bana peekleyip vuruyor mesela. Ama benim karşıdaki takım arkadaşım baksa ben ölsem bile o vurabilme olasılığı var. Çünkü onun avantajı daha yüksek kalıyor bu kapıda. Şimdi şurada da açı olduğunu düşünelim. Aynı bu şekilde açı var. E şimdi buraya bakın, arkadaşım bakıyor. Şimdi benim buradan bir açı kapatmış olduk, tamam mı? Buraya baktım. Mesela karşı kapıya baktım. Adam yok. E bir de ekstra drone olduğu zaman Rainbow aslında çok basitleşiyor. Yani burada üç temel spesifik devreye giriyor. Takım arkadaşınızın açısını açı kapatmanız ya da buraya grenade smoke atabilirsiniz. Mesela bunu normal gri smoke olduğunu düşünün. Kapattınız ya da gridlock vesaire atıyoruz mesela biz bunlara ya da nomad atıyoruz işte. O şekil karakter özellikleriyle de kapatabiliyoruz ya da grenade atıyorsunuz. Adamın peeklemesini, yani adam peekleyebilir grenade'den. Niye? Çünkü patlama süresinin bir zamanlamasını tutturup adam seni vurup agresif şuraya kaçabilir. Yani o yüzden mesela gridlock oynuyoruz, nomad oynuyoruz, ne bileyim e, smoke'la kapatıyoruz ki o adam bizi vurup çıkamasın, örnek veriyorum, anladınız mı? Sonra ben bu cross'u kapattım. Burayı boşalttık. Şimdi drone'ladı takım arkadaşımız. Burası mesela şöyle bir görün bir burayı. Burası böyle bir yer. Düpdüz düz şuraya bakılacak bir yer. Şimdi buraya baktı. Bu oda boş. Neymiş? Weapon Maintenance odası, tamam mı? Burası boş. Şimdi bizim arkadaki o büyük kapıdaki oynayan gridlock arkadaşımız gelip bu resepsiyonun burayı da gridlockladığı zaman arkadaşlar ya da nomad dediği zaman burayı buraya bir smoke atıp nomad'i çaktığımız zaman kapıya girme olasılığı adamın sıfıra iniyor. E şimdi biz buraya bomba kurabiliriz. Ya dikeyden açı olması lazım bizi vurması için ya da tam burada doksan derece açı lazım bizi vurabilmesi için. Şimdi burada böyle açı olduğu zaman buradaki giren adamımız ne yaptı? Corner check bitti. Yavaş yavaş corner check diyor. Şimdi buradaki drone'un drone'ların arkadaşımız da kırmızı ping attan direkt adamı vurma olasılığımız artıyor. Bakın corner çekiyoruz. Olabildiğince uzak noktadan peeklediğimiz zaman adamın bizi görme olasılığı zorlaşıyor. Yani bu şekil peeklersek olabildiğince uzak noktadan adam bizi görmüyor. E bu tarafta boşsa ya da boş değilse de buralara smoke atıyoruz. Girip kuruyoruz buraya. Burası bomba site olan bir bölge. İşte bu açı kapatmalar, birlikte takım halinde koordine oynamalar. Yani özellikle zaten bunu şöyle söyleyeyim size. Ee, şu anlattığım, sadece şuradaki şu anlattığım üçlüyü yapabilen takım profesyonel olabilecek bir seviye çıkarıyor. Yani baktığınızda üç dört kişi işi bitiriyor ama bunu bile yapan takım arkadaşı bulamadım maalesef. Yani e, pro seviyeye çıkmanızın engelleyen en büyük sebeplerden birisi bu. Açı kapatmak, bölgeyi kademe kademe pushlamak, iteklemek. Bunu yaptığınız zaman bakın üç kişi olun, garanti veriyorum rankta şampiyon olursunuz. üç kişi. Ama biz bunu e, ben bunu yapabildiğim arkadaş sayısı yani şöyle söyleyeyim iki üçü geçmiyor, öyle söyleyeyim maalesef. Yani ve bunu iki üç kişi yapsak da bazen o timingi, o senkronizasyonu yakalayamıyoruz. Niye? Ya acele ediyoruz, ya gerçekten o mantığı anlamıyoruz, ya kendi kafamıza göre ilerliyoruz. Yani bir şeyler oluyor. Bunu gerçekten kafasına koyan üç kişi eş zamanlı yaptığı zaman yenilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani ki bunu şu an güncel son kick yayınlarımızı izlerseniz dört beş kere yaptığımız senaryolar oluyor ki Çoğunda yapmıyoruz bile. Ya, yani hızlı oynuyoruz, anladınız mı? Ama ona rağmen yapabiliyoruz. Artı işin içerisine sistem latensileri, işte gecikmeler, ayarlar, bir sürü zımbırıklar da giriyor. Onlarla ilgili de genel bir video atmat, atmayı ve anlatmayı düşünüyorum. Yani bu oyunun arkadaşlar üç kişi olduğunuz zaman, şunu yaptığınız zaman e, oyun yine size potansiyel plant olasılığını açıyor ve adam vurma olasılığınızı açıyor. Niye? Çünkü takım halinde refraglı da oynamış oluyorsunuz eş zamanlı. Şimdi benim anlattığım kısımda da bu kapıdan bahsediyorum. Burayı gridlockluyor. Şimdi bu adam burayı gridlockladıktan, gridlockladıktan sonra buradaki adam da girebilir. Anladınız mı? Siz bu kapıyı korursunuz, buradaki arkadaşınız. Yani multiple açı kapatıyorsunuz. Anladınız mı? Bu arkadaşınız koruyamasa bile, ki bunun koruması zor. Niye? Çünkü bu adam şuradan gap alıp ya da bunun üstüne çıkabildiğini varsayın. Sizi buradan peekleyip böyle yavaşça vurabilir gridlockları kırıp, anladınız mı? O yüzden burada işte smoke veyahut da drone work işte çok daha önemli. Zaten buradaki önceden bu arkadaşımızı sokmamızın sebebi e, bu kapıya off angle kaldığı için bu gelip bu yakın peekleyebiliyor. Anladınız mı? Yani burada işler artık o C I Q bilgisi açıların farklılığına göre. Mesela adam burayı açsa bu sefer buradaki arkadaşınız giremez, anladınız mı? Bunu, buna off angle kalıyor. Çünkü buradaki buna böyle bir cross tutan adam e, daha avantajlı. Buradan biz peeklediğimiz zaman XANTARES peek atıp böyle quick peek tek atmanız lazım. Başka şansınız yok. Ki çok zor. Çünkü rakiplerimiz çoğu dokuz ping oynuyor. Biz yüksek pinglerle oynuyoruz. Hani onu yapma olasılığımız da çok düşük oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani gerçekte ya da Deimos'la falan rakip alıp öyle peekleyip wallhack'le görüp vurabilirsiniz. Yani onun dışında e, çok zor. Dediğimiz gibi açı, pozisyon awareness, yani bu şu anlattığım olay pozisyon awareness. Kim nerede ne yapmalı, hangi hareketi yapmalıyız? Dikeyde açı var mı? Mesela şu an şöyle söyleyeyim. Bu rank için çalışabilecek bir gösterdiğim sistem. Bunun bir üst kademesi pro seviyeye çıkmak için de bizim buranın üst katını almamız gerekli. Ee, ki biz buraya kurarken ya da şuraları vesaire almamız gerekli. Çünkü şöyle düşünün bakın. Adam buradan bizi kesebiliyor bu arada. Bu hatch'in buradan açı açıp dikeydeki bu odadan açı açıp e, buraya kuracağımız her yeri vurabiliyorsunuz dikeyden. Bakın full kırılabilir duvar. Ama bu site'a girip kurmaya çalıştığımızda mesela burası kırılmayan duvar. Bakın üstü full kırılmayan duvar. Biz işte map'in avantajları ve dezavantajları diye anlattığımız kısımda da bu devreye giriyor. Biz durumsal map farkındalığımız olup mesela burada da map map knowledge burada devreye giriyor. Map'in burasını alıp, yani şurayı komple alıp bu koridoru girip buraya bombayı da kurabiliriz ki çoğu oyunlarda burası rotasyon reinforcelanıyor arkadaşlar. Yani burayı rotasyonla oynayıp geniş tutmayı bilen profesyonel seviye sadece oyuncular oluyor. İşte burada da map knowledge giriyor devreye dediğim kısım da burası mesela. Bakın şu an beni rakiplerimin vurabileceği hiçbir yer yok. Yani buraya ben gelip şöyle osa kurduğum zaman direkt kurabiliyorum. Ki şöyle düşünün. Acele etmeyip ultra sakin üç kişi.
Burayı koruduk. Üst katı gridlockladık. Buradan gelecek flank'i. Bunu ben zaten e, stratejilerim de var aslında ama bunlar işte çoğu kişiyle paylaşıp oynayamadığımız için, artık bir ekibim olmadığı için yapamıyoruz. Şimdi burayı bir gridlockladık üst katı. Burayı gridlockladık. Bakın bu koridor kırılmayan koridor ve flank gelemeyecek koridorlardan birisi. Gridlockladık burayı da. Bir tane de başlığa stairs'e gridlock attık. Bitti. Rakibin gelebileceği bir açı kalmadı arkadaşlar şu an. Ondan sonra işte dediğimiz o ikili drone'lama, Osa, işte Blackbeard, Montagne vesaire arkasına girip pozisyon alma. Aldık. Alper burada, Alper şurada, şurada, burada. Adam marklıyor Montagne'i. Montaigne darlıyor. Montaigne şu kapıyı bloklasa. Buranın reinforce olduğunu varsayıyoruz. Montaigne kapıyı blokladı. Smoke'larımızı attık buraya. İşte Osa'ydı, gridlock'tu, Montagne'di. Smoke'larımızı attık, gridlockladık. üç kişisiniz bak. Gridlock yapacağı tek hareket şu arkadaşlar. Şu. Bu. Şuraya şu cross'u koyduğum an bitti olay. Ses kasıyor full. Bir tane de gridlock buraya atsın. dört tane gridlock'u var gridlock'un. Bitti oyun. Açı tutuyor artık. Sonra Montaigne ilerletti. Kapıyı blokluyoruz. O gridlock'un smoke'ları duruyorsa gridlock bu içeri smoke atıp kapatabilir. Girip kuruyorsunuz. Bak üç kişi bomba modunu secure'luyorsunuz. Yani kademe kademe alıp itekleyip kurduğunuz plant'e atıyorsunuz. Yani burada map bilgisi devreye giriyor ama. Bunu öbür site'e yapmaya çalışsak rakip açı açabilir. Açı avantajları e, bu diğer site'e kurmaya çalıştığımız zaman defans tarafında. Mesela bu tarafta tam tersi avantaj bizim tarafımızda. Şöyle düşünelim. Hatta işimizi daha da kolaylaştırıyorum. Atak tarafının bu duvarı açtığınızı varsayın. E şimdi adamların cover alabilecek yeri kalmadı. Siz bu kapıya direkt girip kurabilirsiniz. Anladınız mı? Rakibin karşıdan açısı var. E buraları sağ sol smokeladınız. Buradan gridlock buraya baktığını varsayın. Hani şu koridora gittim. Yani buradan koruyor gridlock bu sefer bu işi. Hem buraların sesini kasıyor hepsini. Anladınız mı? İki ta- üç tarafa birden bakıyor. Yani tek sadece sıkıntı şurası olur. Bu stairs'ten aşağıdan gelse. Onda da artık yani üç kişi zaten oyun oynamayın. Oyun takım oyunu beş kişi oynayın dememizin sebebi bu arkadaşlar. Yani burada diğer iki kişi de sizle birlikte olduğu zaman bunu gridlock'u direkt buraya bıraktığınız zaman ya da bu stairs'ın buradan korumaya bıraktığınız zaman e, diğer üç kişi de buraya hard push atıp alamıyorsak ya oynamayalım. Bu kadar basit bir oyun. Baktığınızda Rainbow. Yani çünkü bakın şunu üç kişi yapabiliyorsunuz. Artı iki ile bunu tam tekmil teşekkürlemiş oluyorsunuz. Yani strateji yüzde yüz tamamlanmış oluyor. Anladınız mı? Ha, burada şu da o devreye giriyor. Burada oynayan adam mesela Clash geldi. Adam Clash oynuyor site'de. Yani ki bunları şöyle söyleyeyim size, görmeniz çok çok düşük. Yani ben bile oynamadım. Şu site oynadık. Clash oynamadım ben.
Yani ekipçi olduğumuz zaman, zaman falan almışlığım vardır ama e, niye? Çünkü Clash de güçleniyor. Şimdi bu site benim oluyor. E buradan gelen adam da gelemiyor. Darlıyoruz o adamı. E şimdi bunu şampiyonun şampiyonunu görmeniz lazım. Yani pro seviyede adam gelmesi lazım ki maçlarınızı o zaman ancak e, böyle adamlar görürsünüz. Clash alan işte ne bileyim sizi burada hard shield'lar falan işte trap'ler mirap'ler burada anca görürsünüz. Öyle söyleyeyim size. Yani dediğimiz gibi açı kapatma, aim, yani bu map'leri bilmediğiniz zaman bunları böyle girip hem landmark drill'de bölgelerin isimlerini çalışabilirsiniz. Mesela biz şeyi hep karıştırıyorduk. Bu site hangi site mesela? Biz öbür site'ı mesela sevmiyorum. Oyunun en kötü site'ı öbür site bu arada. Ee, en alt katı iyi, bu katı iyi ve üst katı iyi. Bu üç site'ı tutmak daha mantıklı. Öbür site mesela duvara açılıyor, yana açılıyor. Geniş tutmanız gerekli, tutamıyorsunuz. Yani üç kişi bu site'ı tutabilirsiniz ama. Niye bu site'ın üstü açılmıyor? Şu duvara reinforcelayın sağı. Şuraya bir tane sağ reinforce atın. Burayı komple tutarsınız. Bu, bu site'ın içinden. E arkayı da birisi korusun. Bitti. Yani daha ekstrem setup'lar çıkartılabilir ama dediğim gibi site'lar, işte bölgedeki reinforcelamalar, doğru reinforce atmalar, doğru açıları kapatmalar hepsi çok önemli. Onun dışında da arkadaşlar aim devreye giriyor. İşte aim'iniz de olabildiğince bu maplerde böyle açılara göre çalışabilirsiniz. Ee, shooting range'de bizim yaptığımız o practice'ler var işte on beş saniye alıyoruz, big ball'u seçiyoruz. Koşan hedeflerde otuz otuz beş kırkı vurmaya çalışıyoruz. Yani on beş saniyede iki iki buçuk katı hedef vurmaya çalışıyoruz. Bunu yaptığımız zaman aim'imiz zaten olabildiğince hızlı olmuş oluyor. Şunu atabilmiş oluyorsunuz. Yani bunu vurdunuz, bunu vurdunuz, bunu vurdunuz, bunu vurdunuz. Yani bunun sonrasında da recoil çalışmaya başlamanız lazım ki silah recoil'lerini kontrol edebilin. Yani bunu da shooting range'de çalışmanızı tavsiye ederim ben. Ee, onun dışında da daha üst bir aim için covert trainingler gerekiyor. Sürekli aynı aim'le çalışmanız gerekiyor. Ee, bir buçuk, iki buçuk x'leri vesaire unutup sadece işte dört üç veyahut da işte ayarlarınızı ayarlayıp aynı sensitivity'de oynamanız gerekiyor falan fişman. Ayarlarınızı değişmemeniz gerekiyor. Bir sürü e, etkisi var arkadaşlar aim tarafının. Aim tarafı bambaşka bir deniz derya. Ama oyunun temel hatlarını işte aim'inizin ortalama böyle nişan alıp rakibe nişan alabileceğiniz şekilde tutabiliyorsanız, işte şuna dönebiliyorsanız böyle bir anda ortalamayı yakalamışsanız e, gerisi burada full team play anlattığım kısma giriyor. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Yani böyle artık e, çünkü bunu anlatmak istiyordum. Başlangıç seviyesi yeni gelen arkadaşlar, oyunu öğrenmek isteyen arkadaşlar, ben bunu çok anlatmak istiyordum bu videoyu. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Umarım verim alırsınız bu anlattığım kısımda. Gerisi de dediğim gibi çalışma, Emek, emek, emek. Gerisi tamamıyla böyle Rainbow'un. Yani map'leri çözdükten sonrası da işte dediğim gibi çerez mayonez oluyor. Ondan sonra operatörleri tam tekmil bilmek, silah recoil'lerinin e, paternini bilmek, işte tutabilmek silahı. O silahı fazla oynadıkça tutmaya alışıyorsunuz zaten otomatik olarak. Olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım.